Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan. Yanımda Samet TV'den Samet var. Merhaba Samet.
Merhaba kanka.
Nasıl gidiyor Samet?
Ya iyidir iş güç, rezillik, amelelik.
Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi iş güç amelelik diyoruz. Bölüm kaçtayız Samet? Ben bölümleri karıştırıyorum. 6'da mıyız?
Kanka, bölüm 6'dayız aynen.
Evet gençler, bölüm 6'dayız. Mini bölüm serimiz, multiplayer serimize devam ediyoruz. Şu andan itibaren artık Oğuzhan aramızda olmayacak. Kendisi aramızdan ayrıldı. Bundan sonraki bölümlerimizde Samet'le devam edeceğiz. Umarım bu kararımızı da beğenmişsinizdir. Zorunlu alınan bir karar. Bizim seçeneğimiz değil. Karardan memnun olmayanlar Oğuzhan Durak 48 hesabından Oğuzhan'a ulaşıp laf söz hakaret edebilir, eleştirebilir Oğuzhan'ı. Orası bizi bağlamıyor değil mi Samet?
Aynen öyle.
Evet, isterseniz zaten çok konuştuk zaten. Bölüm 6'ya başlayalım gençler. Hadi bakalım arkanıza yaslanın. OĞUZ TV ve Samet TV iyi seyirler diler. Evet Samet. Şimdi biz ne yapacaktık? Bu olayımız ne bizim? Anlat bakayım. Sen bizim amelemiz misin çiftliğimizin?
Kanka bugün geçen bölümde tarlaları ne hale çevirdik hatırlıyorum herhalde. Şöyle.
Evet, tek sıraya topladık. Düzelttik yaptığımız şeyi.
Evet. Düzelttik yani. Bu balyalama işlemini yapacağız. Bu tarladaki sıraları.
Evet, hadi o zaman başlayalım.
Ondan sonra şimdi oyalanmadan direkt başlayalım o zaman, değil mi?
Aynen, boş ver, oylamayalım. İş yaparken konuşuruz. Yandan sıraya gir. Hadi.
Yandan sıraya mı?
Evet, buna ben giriyorum.
Bir dakika ya. Abi sen orada buna girsen olmaz mıydı ya? Ben niye buradan yukarı gidiyorum?
<laughs> Ne bileyim, o da işin zevki. Hadi.
Şöyle biraz daha geri alayım kanka. Sen sırayı yemeyelim diye uğraşıyorum ya. Bir balya fazla çıksın diye uğraşıyorum. Sıra burada ya.
Hadi bas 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 bas. Gir sıraya, gir sıraya.
Sakin ol ya.
Mükemmel oldu Ne Holland'la şey ya.
Sakin.
Balya makinesiyle traktör. Haydi.
Yani Nimet'e pek yakışmadı ama Nimet de zaten hani tipi benziyor ama <laughs> üstünde bir ibare yok belirten.
Niye traktörün her olduğuna dair hiçbir ibare yok üzerinde. Ne bir yazı, ne bir meşe.
Aynen. Güzel balya çıkıyor. Zincir gibi. Karabiber gibi olacak tarlamız.
Aynen ya, çok balya çıkıyor. Mis mis.
Karabiber değil, sarı biber gibi olacak ya. Şey gibi, kimyon gibi olacak.
Çok balya çıkıyor ya. Felaket balya.
New Holland balya makinesini nimete yakıştırmadıysanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Buna da açığız tabi.
Ki zaten yakışmamıştır. Ha bu arada bölüm 5'teyiz dedik değil mi?
Ben
Bölüm 6 oluyor değil mi o?
yok.
Bölüm 6'da mıyız?
Alt demiştik kanka, alt dedik, sıkıntı yok.
Pardon. Pardon, bölüm 6'dayız. Bölüm 7'den itibaren de garajda traktör değişiklikleri yapacağız. Çünkü düşündük.
Yani 6 bölüm şey yaptık şimdi. Aynı traktörleri kullandık. O yüzden bölüm 7'den itibaren şey traktörler gelecek. Farklı farklı traktörleri kullanacağız. Ama bu New Holland'ı satmayacağım.
Aynen.
Bunu çünkü ben kendim çok seviyorum. Sat deseniz de satmayacağım bunu. Ki zaten sat diyen yok. Belki Erkut Nimet'ten kurtulabiliriz. Çünkü Erkut Nimet'e benzeyen bir yanı yok traktörü şu an.
Ya hiç belirten ibare yok, o yüzden Erkunt Nimet büyük ihtimal önümüzdeki bölümlerde gidecek.
Evet, onun yerine çok daha güzel traktörler alacağız. Şu güzelliğe bak, mis mis.
Bir de şöyle bir şey var. Kanalımız son hızıyla devam ediyor gelişmeye. Abonelerimiz artmaya devam ediyor. Ben kendi kanalımdan duyurmaya çalıştım. Bir açıklama yapmıştım. Şimdi şöyle bir arkadaşlar, 1000 abone bulduğum zaman sizlerle birlikte oynamak için ben bir şey açacağım. Hani oyun açacağım, oyun kuracağım. Sürekli olarak mesela gün içerisinde belli saatlerimizde o sunucuda oyun oynayacağım. Ben gelmek isteyenleri de alacağım 1000 aboneden sonra. Ondan dolayı kısa zamanda 1000 aboneye ulaştırırsanız çok sevinirim ben.
Evet. Aynı şekilde beyler, benden de öyle projelerim var. O tarz canlı yayınlar olsun, beraber oynama olsun. Bana da abone olmuyor değilseniz hala kanalıma, videolarımı izliyorsanız abone olun. Çünkü videolarımı izleyip de beğenip de abone olmuyorsanız yani bana destek olmuş olmuyorsunuz. O yüzden abone olalım. Abone olmak önemli. Bir abone bir abonedir. Bir abone beni 3 gün sevincimden deli gibi takla attırabiliyor. <laughs> O yüzden önemli.
Aynen.
Samet tek sıraya toplamasak hayatta bitiremezdik bu tarlayı.
Aynen. Tek tarlayı bitirmek için belki de 15-20 dakika uğraşırdık. Mesela şu an 5 dakika oldu. Aşağı yukarı 4,5-5 dakika oldu.
Bak bitiriyoruz. Baksana bitti.
6 dakikada bir tarla bitecek sanırım yani. Bir de toplaması var. Toplaması da kısa sürüyor zaten.
Güzel oluyor. İşlerimizi hallediyoruz ya.
Yani Nimet çekmiyor bunu ya.
Bir an Nimet çok kötü ya, bilmiyorum.
Nimet. Biz
Satacağız o traktörü.
ya 70'lik bir traktör bu kadar apışır mı tarlada ya?
Evet, Nimet 70 satılıktır. Kesinlikle pazarlık payı yok. Satalım Samet onu direkt ya. İkinci el sat.
Pazarlık payı yok çünkü beleşe vereceğim. Gelene hurdacı gelse, hani hurdacı gelse kilosuna 1 lira vereceğim dese beleşe al abi diyeceğim ya.
Beleş ya, beleş.
Çek git diyeceğim.
Abi beleşe verelim onu ya. O traktör çok kötü.
Zaten plakası da yok kanka arkasında. Hemen yan salabiliriz yani.
Abi
Trafikten geçmeye falan da gerek yok.
traktörde sadece 4 tekerlek var. Başka bir şey yok.
Ama yapan arkadaşı yine de eline sağlık. Hani gerçekten benzerlik olarak çok da hani uzak değil ama işte bir belirten ibare yok.
Evet evet. Benziyor.
Hani yapım konusunda
Erkut olduğuna dair. Erkut olduğuna dair hiçbir şey yok. Yani gerçekte Erkut'u Nimet traktör görenler bunun nimet olduğunu anlar. Ama hiç traktörden anlamayan biri mesela Erkut olduğunu bilemez. Çünkü yazı yazmıyor hiçbir yerinde Erkut diye.
evet. Ya genelde hani traktörde anlayan arkadaşlar veya bilen arkadaşlar oluyor ama hani sonuçta anlasalar da bilseler de bir hani gerçekçilik olarak aynı olmasını ister herkes yani.
Evet.
Olsan da arka tarafta arka planda çıkıyor. El salla.
Sen salla bana.
Sallıyorum ya işte, görmüyor musun? Bak balyalarımı sallıyorum. El sallamıyorum.
Samet balya makinemi rengi atmaya başladı.
Sese gir.
Ne oluyor?
Abi bu ne? Çamur arttıracak ya.
Bu balya makinesinin son halini İtalyan eserini takip edenler bilir. Balya makinelerinden çıkıyor.
Balya makinesi sıcakta ocakta çıkar ya. Bu ne ya?
Bu yanar bu ya. Büyük ihtimalle yanacak.
Bir de şöyle az önce duyduğum bir şey vardı. Hani onu da aktarmak istedim. Hani ben şaka yolu söyledim ama bugün köyde mesela az önce sana bahsetmiştim kanka, bir yangın çıktı demiştim ya.
Evet.
O balya makinesinden dolayı çıkmış.
Evet, evet.
Tarlada balya yaparken sıcakta petil sıcağına balya makinesi bile dayanmıyor arkadaşlar.
Evet. Evet gençler, o yüzden diyoruz hani balyacılık işine uğraşanlar zaten bizden iyi bilir ama sade balya makinesi değil. Hiçbir aleti zorlamayın sıcak havada. Yani bu bir sera dinaması da olur, artizanı bile olur, zorlamayın. Yani bir şeyin kapasitesi var.
Ya sonra işte hem cezası var hem üstüne bir de şöyle bir yanı var kanka.
Ortalık yanıyor.
Hem hayvanlar olsun, insanlar, herkese zarar veriyor. Ortalık yanıyor. Devletin, milletin helikopteri, milletin, herkesin verdiği parayla çalışan helikopter bu işleri söndürmek için onlarla uğraşıyor. Yani itfaiye arabalar mazot yakıyor bunlar için.
O yüzden adam orada bir balya makinesi yakıyor. Helikopterler onunla uğraşırken öte yanda orman yanıyor. Ormana bakamıyoruz. Orman mı önemli, senin balya makinen mi önemli?
Aynen aynen. Geçen sene de bir yangın olmuştu, hatırlarsın zaten.
Evet, evet.
Kaplumbağalar falan yanmış, kömür olmuş. Gerçekten çok acıdım yani.
Evet. Bu arada kamu spotunu yaptıktan sonra birkaç duyurum daha var. Kanalımın topluluk kısmına <laughs> bakın gençler, topluluk kısmında ben duyurular yayınlıyorum. Video olacağını, video olmayacağını, ne kadar kaç gün video atılmayacağını dair duyurular yayınlıyorum. Canlı yayın duyurular da önümüzdeki haftalar içerisinde gelecek. O yüzden bana ulaşmak isteyen önce kanalımın topluluk kısmındaki gönderilerin altına, özellikle en sonki gönderinin altı tarihi kaç olursa olsun ona yazarak bana <laughs> ulaşabilirsiniz. Ayrıca Discord grubumuz var. OĞUZ TV adlı. Onu da topluluk kısmından ulaşırsanız, hala Discord grubumuza gelmeyen varsa grubumuza gelebilir. Orada sizleri bekliyoruz. <laughs> Duyurularımı da yapayım, aradan çıksın.
Güzel basmış ya baya. Evet evet. Şöyle hani arkadaşlar zaten desteklerini sağ olsunlar esirgemiyorlar. Yine hani bir abone de hani belli bir abone bir sürprizim var sizlere. Hani bir 1000 aboneden sonra bir para kazanmaya doğru ilerlersek bir sürprizim var arkadaşlara.
Evet, bu arada katıl butonu kanalımda önümüzdeki günlerde olacak. Geçen başvuruyu gönderdim. Bir gün için onaylanır dediler ama bakamadım yani. Ya ben bakmayı unuttum ya hala onaylanmadı. O da onaylandıysa eğer önümüzdeki günlerde katıl butonu gelecek. Cüzi miktarlardaki ücretler karşılığı tabii kanalımızdan avantajlar elde edeceksiniz. Siz bir prestij sahibi olacaksınız. Hani rozetler olsun, yorumlara öncelik olsun, beraber videolarda oynama olsun, beraber sosyal medyadan konuşma olsun, iletişim olsun. Size ben belli ayrıcalıklar tanıyacağım. Cüzi ücretlerle bana destek olmak isterseniz katıl butonlarına destek olabilirsiniz. Katıl butonu zaten gelince Kanalın giriş kısmında abone ol butonunun yanında oluyor değil mi Samet herhalde? Orada bir yerde oluyor.
Şuna girme abi ya. Bu ne ya?
Ben yukarı giriyorum ben ya. Vallahi. Satalım şu traktörü direkt ya. Direkt satalım. Balya işi bitsin direkt satalım. Kurtulalım şu traktörden.
Ya bak bizim bu yangın çıkaran traktörler böyle oluyor zaten genelde.
Evet işte yangın çıkaran traktörler şu an Erkut Nimet gibiler. Böyle sıcakta zorlananlar, çekmeyenler.
Ya 8 de çekiyor. Bu nedir ya? Ben bu vicdan azabını çekmek zorunda mıyım bu tarlanın içinde?
Vallahi kanka geçen Emmoğlu ne dedi? Bir tane traktör vardı dedi ya. Markasını bilmiyorum da. Adam satıyor dediydi. Gidelim ona bir bakalım seninle şu balya işini bitirelim de. Hatta Erkut Nimet'le gidelim.
Aynen.
Bakarsın adam alırsa. Adama sallarız. Üzerine daha para vereceğim traktörü sattığım için. O derece.
Kakalayabilirsek çok şükür. Kakalayabilirsek çok şükür sahibi.
Kakalayalım o traktörü ya.
Şaka bir yana kanka biz böyle hani şey yapıyoruz. Hani bazı arkadaşlar hani Erkut Nimet olan olabilir. Hani kusura bakma yani biz dalgasına konuşuyoruz ama oyun içinde
Yok yok Erkut. Aynen aynen.
hani normalde hani Erkut Nimet kötü bir traktör değil. Hani sonuçta 70 beygirlik traktör orta boyutta bir traktör. Hani bizim bu Türkiye standartlarını düşünürsek yani. Aynen Aynen.
Erkut ben hayır şu an bu mod olan Erkut Nimet'ten bahsediyoruz. Yani normalde Erkut Nimet benim hayallerimi süsleyen bir traktör. Çünkü Erkut Nimet'in kanka şöyle bir avantajı var. Renk seçeneği, Erkut'un renk seçeneği olduğu tek serisi neredeyse. Erkut ve Bereket sanırım. Hatta Bereket'te o kadar da yok. Nimet serisinde yeşil renk alabiliyorsun, turuncu alabiliyorsun, sarı alabiliyorsun. Erkut'un.
Mavi de var.
Mavi de var. Kırmızı mavi zaten standart. Ayrıyetten yeni renkler getirmişler. Yeşil, turuncu, sarı. Kanka ora tek sıraya toplanacak.
Evet.
Tümosan oraya işçiye versen ya. Sen arkadan gir balyalama.
Bir dakika. Bir şey vereyim ben de.
Benim bitti zaten. Balya makinesinin işi bitti. Hurdaya çıktı. Balya makinesinden mi satsak ama dursun ya. Daha buna yonca molya da bas. Daha piyasayı basarız ya.
Evet.
Balya alacağız her yere.
Arkadaşlar görüyorsunuz tarla şey gibi oldu. Artık ne derler? Zerdeçal mı derler? Böyle sarı renk olana. Karabiber gibi oldu. Böyle aramızda bir şaka arkadaşlar.
Sen
Bunu da hani anlamayan arkadaşlar vardır. Aramızda bir şaka böyle hani bir mesela dalgasına konuşuyoruz yani hani kusura bakmayın hani siz
biz her türlü böyle konuşuyoruz gençler. Beğenmeyen kanalımızda izlemeden direkt çıkış işlemini gerçekleştirebilir. Bence Samet ben böyle düşünüyorum.
yani sonuçta biz kimseye küfür etmedik, hakaret etmedik, bir şey etmedik.
Evet.
Yani sadece bir şaka yani aramızda.
Evet. Evet, biz kendi aramızda şakalaşıyoruz, şey yapıyoruz.
Buradan
Yok biz bunları sevmiyorsunuz, yok boş yapıyorsunuz gibi ibarelerde bulunanlar, ben onları engellemeden kanalımızın abonelikten çık butonuna tıklayabilirler. Bu tarz insanlar aramızda varsa ki zaten 1000 kişi de bir kişi olur bunlar. Sayılar çok değildir bunlar.
neden başlamak kanka? Bir dakika. Şöyle bakayım.
Ben de bakayım. Tarzımız böyle gençler. Biz güleriz, şakalaşırız. Biz her şeyi yaparız. Tarzımız bu. Biz öyle ciddi oyun oynayamıyoruz ki. Ben oynayamam yani. O zaman oyun oynamanın anlamı kalmaz. Gülelim Samet. Karabiber gibi demeye devam.
Karabiber gibi ya.
Aynen. Karabiber gibi valya çıktı.
Kanka sen o sıraya gir. Ben de döndükten sonra yaptı sıraya gir.
Ben buna gideyim ya.
Balya makinesi. Balyalar çok sık çıkıyor. Verim bayağı. Zaten buradan buğday da bayağı çıktıydı. Balya da fazla çıktı.
Ya şöyle bir güzel bir verim alırız herhalde buradan biz ya. Baksana karabiber gibi çıkıyor.
Yalnız balya makinesinin işi bitti benim tam. Bak oğlum.
Valla benim çok şey yokmadı. Hani renk o kadar atmadı ama sonuçta traktör belli yani 8'de gidiyor. Çamur bile atsa kız yapamıyor ya.
O traktörden bir an önce kurtulmam lazım. O traktörü niye aldıysak biz? Kimin fikriydi bilmiyorum ama biri onu alalım dedi, o yüzden aldık. Yani. Benim haberim bile yok. O traktörü ben haberim olsa hayatta bastırmazdım çiftliğe. O modu bastırmazdım çiftliğe ben.
Yani bir göstermek amaçlı. Hani beğenen belki olur ama dediğim
Beğenen de olmadı ki zaten. <laughs> Herkes kötü diyor.
<laughs> beğenen olmadı. Bir de hani üstünde bir ibare olmadıktan sonra hani arkadaşlar mod ne kadar güzel olsa da mesela şu New Holland'ın üstünde New Holland yazısı olmasa, sadece düz mavi olsa yani hani eminim yani hani belki değil eminim hani onu da sevmezsiniz. Yani şu New Holland'ın üstünde beyaz New Holland yazısı altında sarı çizik var ya, onu diyorum yani.
Evet, bu olmasa aynen. En kral mod olsa ne yazar? Modun daha traktörü markası yazmadıktan yere ne anlam var ki?
Mesela Tümosan 80-95'te 80-95 yazmasa ben nereden anlayacağım Tümosan olduğunu?
80-95 yazmasa o Tümosan siz şey zannedebilirsiniz. Fiat 70-56 bile zannedebilirsiniz. 4 çekerler oluyor 70-56'lar. Çünkü aynı kaporta, aynı şey.
Aynen aynen. Hiçbir farkı yok ya. Ha tabii 1.95 belki o ayrı bir şey de.
Görünüş olarak hiçbir farkı yok. 80-66'larla Tümosan 80-95 aynı. Hiçbir fark yok. Özellik olarak bile gram fark olduğuna inanmıyorum açıkçası. Sadece beygirler farklı.
Tümosan da öyle şey var bir de. Hattat'ın falan böyle eski modeller tarzında bir yapılan modeller var, bilmiyorum son zamanlar.
O da Uzel fabrikasının, MF fabrikasının birini satın almış da MF çıkan MF Uzel traktörler şey çeviriyor.
Evet.
Üzerine Hattat logosu yapmış.
İşte. O sıkıntılı yani.
Kanka işçiden çıktı, işçiden çıkmadı ama o. Ekstra topluyor.
Çıkmaz. Hadi yürürse ben de bugün arkasından gireceğim.
Yürü yürü, ne yürümez. Keşke önceden yapsaymış orayı da neyse artık.
Aynen hani az önce şey yaparken salsak olacakmış önden ya. Aşağıları yaparken. Sen de istersen diğer sıranın ucundan gir. Zaten bitirmek üzereyiz kanka. Hani çok da oyalanmadı. Hemen arkasından. Son sıraya giren girer. Diğer toplama makinesiyle bir uçtan girer hatta.
Ben bu son 3'teki 3 sırayı alıyorum. Bu 3 sıra düzgünmüş. Burayı alıvereyim.
Tamam kanka sen onu al. Zaten çok da bir şey kalmadı şimdi. Şurayı toparlayıp hemen toplama işlemine geçeceğiz.
Biraz işte kullanı. Göremiyorum şu balya görüş alanı kapalı ya. Çamurluk çok yüksek.
Ya her şey çok güzel de şu işte nimetin rengi mavi olsa biraz daha iyi olabilir balya makinesi.
Evet. Neyse, bir dahakine düzelsin. Nimet satacağız. Nimet kesinlikle gidiyor çiftlikten. Yani kaçar yok buna.
Ya tabii başka göndermemizi istediğiniz araç varsa onlar da yoruma yazıyorsunuz.
Yorumlarda belirtin.
Hani canlı sohbeti değil yalnız. Hani canlı sohbeti yazan arkadaşlar oluyor.
Evet. <coughs> İşte canlı sohbete bakamıyoruz. Dün mesela dün biz Samet'le falan biz denizdeydik mesela. Dün canlı sohbete biz bakamadık.
Hani canlı sohbete hani sonradan da izleyebilirsin ama canlı sohbette mesela şimdi tam şimdi belki çok bir abartılı bir kitle yok önümüzde de. Mesela olsa ki arkadaşlar mesela aynı anda 50 kişi izliyor olsa hani 50 kişi aynı anda yazdığını düşünün, hani nasıl yetişeceksin yani?
Neyse yorumlara yazın. Ben akşam oturuyorum. Elime de çayımı kahvemi aldım. Ben o yorumlara bakıyorum, cevaplıyorum. Hani zaten kalp atıyorum. Kalp attıysam o yorumunuzu okudum demektir. Eğer kalp atmadıysam hala bu yani görmezden geldiğim anlamına gelmiyor. Demek ki o yorumu daha görmemişim.
Ya da kötü bir yorumsa ondan dolayı yani. Ya zaten kötü bir yorum olduğunda muhtemelen ikinci kez bizim kanalı görme şansın zor bir.
Evet.
Sen bir alttaki sırayı da alacaksın değil mi kanka şu an? Sen onu alırsın.
Kesinlikle.
Ben de şu an namlu yapıcının çıktığı sırayı alayım.
Kesinlikle alacağız. Sen
Karabiber gibi dizdik ya. Zincir gibi oldu.
Aynen.
Şöyle şu buğdayı alsak olurdu ama geçti artık.
Kanka sen balya makinesi için boşaltmayı unutma.
Tamam. Şu sırayı alıvereyim mi ben?
Birer kasa dolduralım. Toplama işini kalanını biz video dışında halledelim diyorum ben. Maksat hani toplama işini gösterelim nasıl oluyormuş.
Aynen.
Kanka şu tümosan çekme şansım var mı? Tam önüme durdu ya.
Bir saniye.
Tümosan kanka kenara çek. İşi bitti mi tümosan? Katla onu kenara çek.
Şu öne doğru çıkıyorsam ben de.
Çek. Tırmık da komşunun arkadaşlar, bizim değil. Ondan aldık ödünç.
Çalışıyor. Kanka sen önde sıraya çıktığın zaman içini boşaltıp geçersin toplamaya. Ben de geliyorum hemen arkadan.
Kanka biz Nevşehir'e çok mu yakınız şu an?
Nevşehir'e mi?
Baksana balonlar var orada.
Olabilir ya.
Orada.
<laughs> Uçakta geçiyor ya. Nevşehir'de havalimanı varsa arkadaşlar yerini söyle, oraya yakın bir yerdeyiz sanırım biz.
Aynen biz şu an tam Kapadokya'yı buradan balonları gördüğümüzde Kapadokya'ya yakın köydeyiz ama köyümüzün adını bilmiyoruz arkadaşlar. Köyümüz haritada yok. Resmilik kazanmadı köyümüz hala yıllardır. Öyle guruldu duruyor.
Kimle mi ya?
Bilmiyorum, bizim bir köyümüz var burada. Adı belli, adı bile yok yani köyün. Adsız köy. Hayalet köy diye geçiyor. Nevşehir'in yakınlarındayız.
Şey diyor. Ne diyor? Filmin adını hatırlayamadım şimdi. I love you ne? Welcome to Tinne yazıyor hani. Yok demek. <laughs> Öyle bir yani.
Benim balya makinesine baksana. Ne olmuş?
Ha bu ne?
Oğlum bitti benimkinin işi ya. Şu ağacın gölgesine çekeceğim ya. Gel şuraya. Ağacın gölgesine çekelim abi.
Büyük traktörleri toplama işlemini yapacağız değil mi?
Evet hadi bakalım geçelim.
Sen geç, ben de geliyorum hemen arkandan.
Birer kasa dolduralım. Toplam işini göstermiş oluruz böylece.
Herhangi bir tuşa basmamız gerekiyor mu? V'ye mi basacağız?
Evet. Anadolu mod toplama paketi. Bu arada bunun adı. Yok, bu balya desteklemiyor dedi. Yanlış şey aldım herhalde ben ya.
Ha, bende de öyle dedi. Neden o?
Büyük ihtimalle yanlış şey aldım.
Ne yapalım o zaman?
Anadolu mod. Bakayım kanka dur. Olmazsa video dışında toplarız. Bizdeki Anadolu mod toplama paketi. O topluyordu.
Ha, bu normal gibi duruyor sanki. Fligel'in. Aynen Fligel'in kanka bunlar. İstersen boşver.
Tamam kanka biz yanlış şey almışız kanka. Mağazayı hemen sıfırlasak ya şunları. Traktörleri sıfırlayalım mağazaya. Bir kasa birer kasa da olsa göstermemiz lazım.
Traktörü.
Çünkü söz verdik. Yanlış şey almışız biz.
Römorku da sıfırlıyorum arkasındaki hemen.
Römorklar sıfırlamam gerekiyor. Bunları satacağız. Bunlar yanlış şey almışız. Ben hemen satayım.
Tamam, o zaman direkt sat. Ben de istersen alayım mı şeyi, römorku birden hemen.
Kanka al iki tane. O 170 olan Anadolu mod toplama şeyi olacak ama iki tane.
Ototoplar 170 balya diyor. Anadolu Moda ekibi diyor.
Evet o. İki tane ondan al. Oymuş. Biz büyük kanka fark etmez.
Ne renk alayım kanka?
Orijinal alalım. Şimdi bak kaybetmeyelim. Biz daha sonra renk seçeneği ekleriz. Ha mavi al kanka, alıyor mu? Mavi al ya. Komple her tarafını lacivert al.
Kanka bir kırmızı aldım. Bir de o zaman hangi Lemken mavisi mi alalım?
Mavi al. Aa, Neoland mavisi al.
Koyu mavi.
Koyu mavi.
Neoland. Şöyle bakalım. Ha, Neoland mavisi. Şöyle şunları da mavi yap. Her yanını mavi yapayım o zaman.
Evet.
Sen mavi olan alırsın, ben de kırmızı olan alayım.
Tamam. Haydi bakalım.
Şimdi ayarlarına hani herhangi bir ayar oluyor mu fazladan? Ben pek bakmadan yapıverdim de.
170 toplayanı aldın değil mi? Anadolu yanda Filigr'ınkini almadın değil mi?
Yok yok, Trigger almadım da 170 toplar yazıyordu. Bir iki ayar vardı.
Ha.
Tekerlek, tekerlek falanmış kanka, o sorun değil yani.
Tamam tamam. Otomatik toplama açık olsun. Önemli, hadi gidelim. Dörtlülerini de yak, çalışma lambalarını da yak. Milletin yolunu işgal etmeyelim. Trafiği kapattık mı abi acaba?
Tamam.
Tamam. Hadi. Basalım.
Sen önden bas, ben de geliyorum. Hadi şöyle içinden kullanalım ya. Ne ya? İçinden kullanmayı pek gösteremedim bu aracı. Çok araç geliyor ya bu map'te ve hızlı geliyor arkadaşlar hani.
Aynen aynen.
Geldiğinde çarptığında deviriyor yani. Şöyle zaten normal ortalama videolarımız 25-30 dakika arası oluyor.
O yüzden sıkıntı değil yani.
Ondan dolayı hani 30 dakikaya kadar limit aynen.
30 dakikaya kadar limitimiz var.
Zaten serinin başında da söylemiştik 25 ile 30 dakika arasında olacak diye.
Haydi bakalım.
Taktık ya vallahi.
Haydi. Bir kasa dolduralım da.
Ya traktörler çok çabuk devrilmeye başladı. Şu an bütün traktörlerde var ama Maxima bir fazla devriliyor arkadaşlar.
Maxima sürekli. Maxima yolda düz gitmiyor şu an. Çok devriliyor.
Bunun biraz bir ayarı olması lazım aslında ya. Çok ayarı kaçık.
Ya o modda ben en çok şaşıran ne oldu biliyor musun? Bu kadar emek verilen bir mod olmasına rağmen Passenger seçeneği yoktu. O yüzdü gerçekten. Yani şöyle yana oturma olsa mükemmel olurdu ya. Müthiş.
Yani bilmiyorum hani Semih Cengi ve ekibinden hani izleyen oluyor mu bizim videoları ama hani izleyen varsa
Varsa da passenger seçeneği yapabilirseniz çok mükemmel olur açıkçası. Bence herkes sever.
aynen çok güzel olur ya.
Çünkü FS eskisi gibi değil. Yeni bir oyun olmadığı için artık insanlar beraber oynarsa bu oyundan keyif alabilir. Yani yeni bir oyun olsa tek başına girsen de oynarsın akşama.
Aynen aynen.
Kanka bir yukarı girersen iyi olur.
Batıyor ki.
Attı mı?
Batıyor.
Ben de hızlı durduraksız yaptığımdan çok batmadı benimki de.
Bu tarlayı bitiren de videoyu orada keselim artık.
Aynen aynen. Bayağı 25 dakika falan olduğu için. Olabildiğince hani arkadaşlar uzun tutmaya çalışıyoruz ama hani videonun da belli bir sınırı var. Bir süre sonra hani tadı kaçıyor. Hiç tadını kaçırmadan güzel bir video olsun. Traktör bakın zaten patinaja düştü bayağı.
Evet, büyük ihtimalle bayağı uğraşacağız diyoruz.
Yani diğer tarlaya geçtiğimizde muhtemelen hiç yürümeyecek yani traktör.
50 balya da böyle yaptıysa.
Ben daha 39 balyada benim patinaja düştü ya. Ben anlamadım bu işi. <clears throat> Patinaj modunu isteyen arkadaşlara buradan sesleniyorum. Ne vardı ya izleyecek şimdi?
Ne vardı isteyecek hani patinaj yap patinaj yap. Al yaptık. Oldu mu? Beğendiniz mi şimdi?
<laughs> Patinaj modu ya. Eziyeti çok mu seviyorsunuz arkadaşlar ya? Yani ben bu tarafa geçtim. Yukarıda var mı alınmayan yer? Geleyim mi?
Yok yok. Yukarı tarlaya git.
O zaman yukarıki tarlanın yanına doğru geçip bırakalım o zaman istersen.
Yukarı tarlaya gidelim.
Abi çekmiyor şu an.
Oo eyvah, benimki çakıldı. Benimki çakıldı, ben istop ediyorum. Benimki çakıldı orada, ben istop ediyorum.
Neredesin sen?
Çakıldı, boşver, videoyu keselim. <laughs> Benimki çakıldı çünkü.
Tamam. Neyse kanka o zaman ben yanına doğru geleyim.
Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Kanallarımıza abone değilseniz hala bu yüzden abone olun. Yani hala abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Videolarımıza da like atarsanız daha mutlu edersiniz. Bir de yorum yaparsanız başımız üstünde yerimiz var diyoruz. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşürüz.
Görüşürüz.